Evet, Köktürk yazıtlarında arkadaşlar en çok vurgulanan şeylerden biri de aslında sosyal devlet vurgusudur. Yani devletin halkına sahip çıkması, devletin halk için var olması olgusu, sosyal devlet, e, o yazıtlarda da biz bunu çok açıkça görüyoruz. Mesela diyor ki e, Bilge Kağan, Kağan olurup çıganı budunu kop kubrattım. Çıganı budunu bay kıldım. Az budunu öküş kıldım. Azı bu sabımda igit bargo. Yani diyor ki Kağan olarak tahta çıkınca yoksul bodunu, yoksul halkı e, çoğalttım. Yoksulları zengin hale getirdim. Az olan halkı çoğalttım. Yoksa bu sözümde yalan var mı diyor. Yani e, halkın içinde bulunduğu durumdan Kağan rahatsız oluyor ve onu devletin sosyal erki, sosyal gücünü halkı zenginleştirmeye, azalmış halkı çoğaltmaya çalışıyor. Dolayısıyla işte bu e, aç halkı doyurdum, çıplak halkı giydirdim e, düşüncesi aslında modern toplumda da var değil mi? Sosyal devletin birinci koşulu halkı için kar amacı gütmeden halk için var olmaktır. O bakımdan burada da budun için varlık çok önemli. Zaten Türk devletlerinde eskiden beri bu çok yaygın olarak var arkadaşlar. Hanlar aslında halk için yaşarlar. Mesela eski Türklerde han veya beyler senenin bir günü bütün otağlarını, evini, ocağını yağma ettirirler halka. Bugün gelin siz buradan istediğinizi alın derler. Bu çok enteresandır. Dolayısıyla bu sosyal devlet anlayışı erken dönemde, yani sekizinci yüzyılda bu metinlerde var olması da ayrıca dikkat çeken bir özellik. Evet arkadaşlar, bu tarihe bağlılık da çok geçiyor bu yazıtlarda.
Kül Tigin ve Bilge Kağan kendilerinden yüz seksen yıl önce e, yaşamış, e, yüz seksen yıl evet yaşamış e, atalarını anarak söze başlıyorlar. Yani e, kendi babalarını değil, babalarının babalarını değil, babalarının babalarını değil, ta beş yüz elli ikideki Bumin Kağan, Bumin Kağan, İstemi Kağan'ı anarak başlıyorlar. Yani Köktürk düşüncesinde dünyanın kuruluşu Bumin Kağan ve İstemi Kağan üzerine oturur. Diyor ki üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığı zaman ikisinin arasında da insanoğlu yaratılmış. Allah, Tanrı onları yaratmış. İnsanı. Fakat insanoğlunun üzerine de eçüm apam, yani ulu atalarım, büyük atalarım Bumin Kağan'ı ve İstemi Kağan'ı oturtmuş diyor. Yani burada Köktürkler tarihi kurgularını, dünyanın yaratılışını aslında Göktürklerin kuruluşu olarak görüyorlar. Çok eski zaman üzerinde. Ve bu da tarih şuurunu da gösteriyor artık. Tarihe bağlılığı gösteriyor. Çünkü e, insanlar genelde bir iki nesil ötesindeki e, ecdadını, aile efradını anarlar. Oysa burada e, yüz elli yıl önce, yüz altmış, yetmiş, seksen yıl önce yaşamış e, ve devleti kuran ulu atalarını anarak burada bir tarihe e, temas ediyorlar. Bu çok önemli. Tarih bilincinin olması önemli.